Ne yapıyorsun lan bidona? Eşeğin sıpası. Bak bak bak. Oradan kim kimi aşağıya atarsa. En komik yeri orası bak Ömer, bak şimdi bak. Kim kimi aşağıya atarsa.
Aha.
Lan oy, götünün üstüne yıkıldı. Şunlara bak, ikisi de aynı lan. Ana geldi vallahi, hemen kızıyor. Heh. O ne lan? Lan ne yapıyorsunuz lan? Bak bak bak. Bak bak bak. Heh. Onlara oyun çıktı yemin ediyorum. Aldı lan, birisi aldı gitti, araya gitti. <laughs> Bak bidon aldı araya gitti bak. Eşek sıpası ne? Nereye gitti lan o? Bak şimdi bak. Lan! Ne yapıyorsunuz lan bidonu? Eşek sıpaları. Bak bir de orada yiyor. Dur lan dur, bir yolumu çık. Lan dur. Lan eşek sıpası. Bak bak bak. Allah aşkına bak, zeytin de oynamaya çalışıyor. Kocaman ana. Kız sen ne yapıyorsun? Bırak elleme, çocuklar oynasın. Heh. En akıllısına bak, en akıllısı.
O en akıllısı zaten.
Mazlum o bir de. Bak bak bak, bak anaya da kızıyor bak. Bak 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 bak. Vay şans pası vay.